Bugün Eğil Esnaf Odası'ndan kardeşlerimiz bizi ziyarete geldiler. AK Parti İl Başkanlığı'ndan taleplerde bulundular. Bu talepler bizim açımızdan da çok önemliydi. Eğil ilçesi ile Diyarbakır arasındaki karayolunun özellikle engebeli olması Eğil'e olan ulaşımın zorluğunu ifade ediyor. Bu engebeli yolun düzeltilmesiyle ilgili talepte bulundular. Hatta orada bazı noktalar çok sıkıntılı ve trafik kazalarına mahal verebilecek biçimdedir. Bunun giderilmesiyle ilgili olarak biz de Karayolları Genel Müdürlüğü nezdinde girişimlerde bulunacağız. Bunun yanında Eğil tabii Diyarbakır açısından inanç turizmi açısından da çok önemli. İnanç turizminin daha fazla gelişebilmesi için de orada eğitimin daha ileri boyutlara ulaşması gerekiyor. Orada bir meslek yüksekokulu yine turizmin daha sağlıklı bir şekilde eğitilmiş kitlelerle yürütülmesini belki sağlayabilirsek çok hayırlı olacak. Bu konuda da YÖK'e bir girişimde bulunma konusunda da biz de milletvekillerimize bilgilendirme yapacağız. Ben tekrar gelişinizden ötürü teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Meslek Yüksekokulu eğer turizm amaçlı olursa orada inanç turizmini de destekler.